Ocakta üç tane tencere kaynattım ki duş alam diye sıcak suya. Burada küvet var. Ben küvetsiz yapamam abi. Küvet olacak abi.
Ben iki aydır her gün otlu peynir yiyorum.
Bu pahalı. Oha, bir şey değil mi? Gurme kanalı açalım. Her yere yiyip gezelim, reklam falan alalım. Hep öyle yapıyorlar değil mi? <laughs> Bu çok iyiymiş ya. Ben mahvoldum ya.
Evet, işin şakası bir yana biz Furkan'ın arkadaşlarını ziyarete geldik. Gelmişken
Aynı kartonda yattık kırk beş gün ya ve yani mesela artık o kadar alışmıştık ki ben camide box'lan falan yıkamıştım. McDonald's'ın sandalyelerine falan astım diye Berkan'la bizi kovdular. <laughs> Asıl kaos bizde.
Arkadaşlar merhaba. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Şu anda Diyarbakır'dayız. Kiminle beraber?
Yes!
Furkan Aras. Furkan Aras'la beraber Mardin'den Diyarbakır'a geldik. Şimdi otelimize giriş yaptık. Birçok yerde kaldığım gibi Hilton Garden Inn'de kalıyorum.
Çok gariban hissediyorum şu an. <laughs> Bakar mısın şu yatağa bak.
Esasında o... <laughs> İşte senden, senden bunu bekliyorum. Kesin bunu yaparsın diyordum.
Ben on beş gün önce Tillo'da ocakta üç tane tencere kaynattım ki duş alam diye sıcak suya. Burada küvet var. Ben küvetsiz yapamam abi. Küvet olacak abi. Oha, televizyon. Televizyon medeniyeti çok özledim ben.
Yemek sipariş ettik. Yemeğimiz gelecek. Tabii ki Diyarbakır deyince e, saç tava ve kaburga dolma yemeden olmaz. Bu ikisinden birini yiyeceğiz. Ve ardından Diyarbakır'da bana Diyarbakır deyince aklıma hep gelen hasret duyduğum e, bir şey var. Burma kadayıf. Burma kadayıfın iki uzmanından teşekkür ederim.
<laughs> şimdi, şimdi aklıma geldi.
<laughs> Şimdi ne güzelmiş kameraman olması.
Şimdi...
<laughs> Sevgili kameraman, bana zoomlayalım. E, iki e, kadayıfçıdan kadayıf alıp bunları deneyimleyeceğiz ve bunları sizlerle paylaşacağım. Ben eskiden altı yedi defa zannediyorum Diyarbakır'a gelmiştim ama bu hendek olaylarından sonra yani iki bin on beşten beri hiç gelmemiştim. Ondan dolayı biraz heyecanlıyım. Yarın, şimdi bugün yeme turuna başlıyoruz Diyarbakır'ın. Yarın sabahtan ciğerden sonra da bir genel Sur bölgesini gezeceğiz ve ondan sonra Ergani tarafına. Çünkü ben Ergani tarafını gezmemiştim. Ergani tarafında Neolitik çağdan kalma çok eski ve tarih anlamında çok önemli yerleşim yerleri var. Bu seyahatimizde Furkan Aras bizimle beraber olacak. <laughs> Enerjisiyle renk katacak videoya.
Umarım sizi çok güzel şeyler bekliyor.
<laughs>
Kadayıf dolması yiyeceğiz kaburga.
Eğer bir, eğer bir yerde Furkan Aras varsa iki şey olduğundan emin olabilirsiniz. Biri eğlence, biri kaos. İkisi de olacak diye zannediyorum.
<laughs> İnşallah göreceğiz. Çok iyi lan. Ya her gün ya var ya ben bu hayatı Serhan Erol'u yaşa izlemeye gelmişim. Baksana. Oha. Çok mutluyum. Aşırı ya. Çok iyi. Her şey çok iyi.
Şimdi yemeğe inelim. Benim için Diyarbakır demek e, burma kadayıf demek ve burma kadayıfta üç isim var. Levent Usta, Sıtkı Usta, bir de geride Saim Usta. Üçünden de alıp azar azar tadım yapacağız. Böyle bir şey gördün mü? <laughs> Bu senin için de sürpriz.
Konuşamıyorum az önce bunlara tepki verecek beynim.
Aa, soğuk baklava da bulunurmuş.
Soğuk baklavası bak Diyarbakır'ın niye? Alışmışım otelin otomatik kapısını açamıyorum.
Hoş bulduk. Biz burma kadayıf alacağız.
Tabii fıstıklı, cevizli.
Kaymaklı?
Kaymaklı fıstıklı yok hocam, kaymağı da var.
Bu ne, ben bunu bilmiyorum.
Ben, ben künefenin şeysiz gibi.
Değil mi? Hatay künefesine benziyor.
Künefenin soğuğu.
Ha.
Künefenin soğuğu paket edilebilir.
Ha. Anladım.
Yani soğuk da yenilebiliyor.
Şimdi fıstıklı.
Cevizli.
O da ikisi de mi cevizli?
Yok, şu fıstıklıdır, o da cevizlidir.
He.
Yani bunun süsü var sadece.
Fıstıklı alalım. İki dilim alalım.
Normalde porsiyon bir dilim. Bir kişi bir dilim yiyebiliyor.
Ama yandan da alacağız. Bir de Saim'den alacağız.
Ha. Tamam.
Tüm hepsini deneyeceğiz.
Herkes hepsinden
Aynen.
<laughs>
hiç sıkıntı yok.
Buyurun.
Görmemiş Diyarbakır'a gelmiş ya.
Bu soğuk baklava hangisi?
<laughs> Burada yok.
Soğuk baklava dolapta oluyor.
Burada yok.
Ha, ben hiç soğuk baklava yemedim de. Tadına bakmak istiyorum.
Evet, tamam hemen.
Şöyle yapalım. E, dört dilim de soğuk baklava alalım.
Tabii.
Mantıklı.
Hı hı. Soğuk baklava İstanbul'da da çok şey oldu.
Bir şey diyeyim mi? Ben hiç yemedim.
Ya güzel ama yani yapımı kolay. Yani hani şey değil, bir burma kadayıf baklava şey gibi, normal baklava gibi değil mi?
Dört dilim vereyim.
Dört dilim.
Evet, bir tane ben bir dilim ağzıma atacağım şimdi.
Hemen hemen.
Şimdiki durağımız Sıtkı Usta. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kadayıf neyimiz var?
Fıstıklı var, düz fıstıklı var, kaymaklı fıstıklı var, peynirli var.
Heh, kaymaklı fıstık benim favorim o.
Aa, okey.
Kaymaklı fıstık alalım.
Ne kadar olsun efendim?
İki dilim. Şimdi üçüncü durak Kadayıfçı Saim'e geldik. Hemen yanda ciğer var. Dayanamadık. Şimdi ciğer sipariş ettik. Tatlı tatlı yemeğe geldik.
Allah'ım çok iyi, çok iyi bir hayat.
<laughs> Ciğer sipariş ettik.
Hayat mükemmel.
Bir yandan biz kadayıfımızın siparişini verelim usta.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Meşhur Saim değil mi?
Evet abi. Burma fıstıklı var, düz fıstıklı var, kaymaklı fıstıklı var, bir de cevizli var hocam orta tepsi.
Fıstık ve kaymak fıstık arasındayım.
Ağzını tatlansın.
Teşekkür ederiz.
İçinde hem kaymak var hem fıstık var, çok.
Kaymak fıstık az kalmış zaten, dört dilim kalmış.
Sürprizimizi bozuyor ama bu. Bırak fıstığı mı?
İyi de bu bizim mutabık kaldığımız sözleşme değil.
Nasıl?
Çok iyi ya.
Altındaki imza sizin. Ozan ne oluyor? Ozan bir şey söyle, kafayı yiyeceğim.
Muhteşem.
Biz yönetimi de mi devrettik bu adamlara? Ne oluyor lan burada?
Ne zamandır fıstık yemiyorum acaba?
Her şey için çok teşekkür ederim. Bence sözlerini bitirmeliyiz.
Çok iyi.
Oo, bu çok iyi.
Az kalmış, dört dilim kalmış zaten abi.
Tamam, dördünü alalım abi. Ciğerin üstüne kaburga dolma tabii ki Diyarbakır'da Selim amcadan.
İyiymiş abi.
Furkan, nasıl umuyordun kaburga dolmayı?
Ben böyle ne bileyim doğum kaburgalar içinde böyle şey sandım böyle.
<laughs>
Tip tip bir şey. Ama çok iyi. Çok iyi.
Diyarbakır deyince tabii ki benim için anlam burma kadayıf. Burma kadayıf aldık. üç en iyi yerden. Saim Usta, Sıtkı Usta ve Levent. İki tanesi kaymaklı fıstıklı, bir tanesi sadece fıstıklı. Hangisine bilmiyorum.
Burada hangisinde?
Onu
Bu hangisiydi?
ilk aldığımız kaymaklı kalmıştı, fıstıklıydı.
Evet, ilk aldığımız bu.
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 Bu. Evet.
İlk aldığımız bu. Bu hangi usta?
Evet. Bu Saim herhalde.
<laughs>
Saim mi? Evet, Saim.
Evet.
Saim.
Evet, şimdi e, günün önemli konusu.
Deneme zamanı.
Levent'le başlıyorum.
Bu kaymaksız olan değil mi?
Hı hı.
Ama en beğeneceğimin bu olduğunu düşünmüyorum.
Ben de. Kıtır kıtır. Fıstığı çok iyi. Şerbeti, şekeri tam kıvamında.
Aynen.
Baymıyor.
Hangisi şimdi?
Şunu Sıtkı'ya.
Evet. Bu kaymaklı.
Evet.
Bizim en son aldığımız hangisi?
Aynen.
Saim. O ciğer yediğimiz yerde aldık.
Hı hı.
Hmm.
Hı.
Ondan daha iyi.
Hı hı.
Çok başarılı ya.
Yani hem bak kaymak işi rengini çok değiştiriyor.
Bak mesela hafifletiyor.
Hafifletiyor.
Evet.
Ama aynı zamanda ne bileyim e, yani sadece kaymaklı olması, fıstıklı olsa hangisi daha iyi olurdu? Bence o zaman o daha iyi olurdu. O daha kıtır kıtır gibi. Ama bunun da şeyi, onun bir de fıstığı fazla.
Hmm.
Fıstıkları daha iri. Ama şeker ayarı ikisinde de çok iyi. İkisinde de çok iyi.
Bence bence bu fıstığı daha iyi ya.
Hmm.
Yemeğindekiler.
Hmm.
Belki dağılmış ya da aldığım ilk ısırıkta olmamış olabilir ama ben bunu çok beğendim.
Hmm.
Bizim ciğercinin yanında yediğimiz bu değil değil mi?
Hmm. Bu. İşte bu ya.
Öyle mi diyorsun? Bak tekrar tadına bakacağım. Evet bu.
Levent.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel. Evet kesinlikle bu kim?
Sayın.
Saim Usta. Saim Usta çok iyi. Ve Saim Usta'nın kapısına girmeden sağda tezgahta ciğerci var. Kesinlikle selamı yollayın. Şey değil mi? Çok iyi. Ama çok pahalı ya. Çok pahalı bence ya. Bence, bence değil bence.
Bence değer. Kay bak kaliteli kaymak kullanıyor, kaliteli fıstık kullanıyor. Ve tereyağı, kaliteli tereyağı.
Ben
Bunların hepsi pahalı malzeme.
ben iki aydır her gün otlu peynir yiyorum. <laughs> Bu pahalı.
Galip Diyarbakır burma kadayıfın galibi Saim Usta ama diğerleri de çok iyi.
Sence ikinci?
Ya bu kaymaklı olduğu için bu. Ama bunun kaymaklısı olsaydı bence Levent.
Hmm.
Yani ikisi Sıtkı ile Levent baş kafa kafaya geldi.
Levent kaymaklı olsaydı bunu yener miydi?
Onu bilemiyorum. O lezzete tahayyül edemiyorum.
Aa şunu da tadına bakalım. Sen daha önce yedin mi bunu?
Yemedim. Hadi yiyelim.
<laughs> Oha bir şey değil mi? Gurme kanalı açalım. Her yere gidip gezelim, reklam falan alalım. Hep öyle yapıyorlar değil mi? <laughs> Bu çok iyiymiş ya. Ben mahvoldum ya. Ben otlu peynir yemekten mahvolmuş ki.
Aa çok güzel bu. Hafif ha.
Aa, süt tadı gibi geldi ama değil süt. Çok iyi.
Peynir o.
Benim ama yemek yedik ya, beni kesti. <laughs> Devam edemiyorum ben. Çok iyi ya. Ben çok beğendim. Yarın da ciğercileri challenge eledim. Bugünkü.
Sabah ciğer challenge'da.
<laughs> Sabah fit gezgin işe gidiyor. Ben öğlen on ikiye kadar yatıyorum. <laughs> Ha, benim kameram burada, o kamera değil. Kendi kamerama, kendi kameramı unutmuşum.
Evet. İşin şakası bir yana biz Furkan'ın arkadaşlarını ziyarete geldik. Gelmişken e, elimiz boş gelmemek için e, <laughs> burma kadayıf getirdik. <laughs>
<laughs> Şimdi onlara çekim yaptırıyorum.
Tadımlık, tadımlık biz de yedik. <laughs> Yarın ciğercilerde, Diyarbakır'ın ciğercilerinde görüşmek üzere.
Günaydın. Saat yedi olmak üzere. yediye geliyor. Ee, Furkan tabii ki uyuyor. <laughs> Ben kalktım sabah. Şimdi aşağı ineyim spor salonuna. Dün yediklerimizi en azından birazını <laughs> eritelim. Aşağıda spor salonu varmış. Eksi birinci katta. Ama spor salonuna dair ne var hiçbir şey bilmiyorum. Gidip bir bakalım. Yalnız resmen göbek şiş. <laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi kardiyo, kardiyo aletleri ağırlıkta. Ama şu e, varsa bana yeter diyordum zaten. Güzel. Biraz barfix çekerim. Biraz dumbbell çalışıp üzerine de biraz kardiyo. Hadi bakalım. Sporumu yaptım, odaya geldim. Tabii ki manzara bu. <laughs>
Adam helal olsun ya. Sabahın altı buçuğunda kalkmış. Spor yapmış, bir de şimdi çalışmaya gidiyor. Adam gibi adam be.
Ben kahvaltıya geçiyorum. Furkan uyu sen, öğlene kadar sana vakit. <laughs> Bugün öğleden sonra seni çok yoracağız çünkü kayakta.
Yani inşallah.
<laughs> Dün o kadar yedikten sonra bugün kahvaltı biraz sağlığa dönüş gibi düşünmeyin. Tabii ki şurada <laughs> hamur işlerini alacağım. Ne varmış? Burada kurabiye gibi bir şey var. Diyarbakır çöreği. Dün yediğimiz Süryani çöreğine biraz benziyor şey olarak, görünüm olarak. Burada da yağlı ekmek. İyi, çok da abartmadık kahvaltıda. Nasıl olsa daha ciğer var. Şimdi kahvaltıdan geldim, odaya giriyorum. İşe gideceğim.
Devam.
Diyarbakır'da sabah kahvaltısı ciğerdeyiz. Abi neydi ustanın ismi?
Eyvallah. Zeki Usta.
Zeki Usta'dayız.
Gel fakirler kasabı.
Evet, ver ciğerini abi.
Al oğlum.
Ciğer çok iyiydi. Dün akşam yediğimizden çok daha iyiydi. Dün akşamki danaydı muhtemelen. Bu kuzuydu, kokusundan belli. Ee, Dağ kapı tarafında böyle yerel insanların geldiği seyyarda. Şimdi otele geri döndüm. Bakalım Furkan Aras ne yapıyor? Saat İki buçuk. <laughs> Kapılarda karşılıyorsun beni Furkan.
Ben de dedim aşağı tersim dönmüş lan.
Uyanmışsın.
Ulan anca ya saat iki buçuk.
Furkan bugün on iki kırkta uyandı. <laughs>
O da resepsiyon aradı dedi beyefendi çıkmıyor musunuz diye.
Yaşıyorsun bu hayatı Furkan.
Evet.
Ve geldim üçüncü ciğere. <laughs> Sabah ciğerine götürmedim diye küsmüştü, <laughs> ağlıyordu. <laughs> Şimdi Furkan'ı aldım, ciğerciye getirdim.
Bakma öyle oturduğuma kolay lokma değil.
Diyarbakır'daki benim üçüncü ciğer, ciğerim olacak. Bu turdaki dördüncü bir de çünkü Mardin'de yedim.
Aynen.
Biraz da pandemi önlemlerinden bahsedelim Diyarbakır'ın. <laughs>
Çok önlem şu an. Dediler ki buradan oturun kalkmayın. <laughs> Çok önlem, aşırı önlem var şu an.
Diyarbakır'da
Burada şeffaf maske falan var şu an. Hepimiz böyle korumalar falan, şeffaf kask. Adamlar aşmış ya güvenlikte.
Diyarbakır'da restoranların hemen hepsine oturabiliyorsunuz. İçeri servis yapıyorlar. Ee, ama e, tabii ki hani biraz daha az servis. <laughs> Ya şöyle ama bak gittiği zaman hani içeride oturma yokmuş gibi önce davranıyorlar.
Aynen. Ama böyle olur mu abi? Buyur abi. Öyle şey olur. Adama yasak değil mi?
<laughs> Önce şöyle yapıyorlar. Yani paketli mi diyorlar.
Aynen.
Ee, burada yiyebiliyor muyuz diyoruz. Ha tabii diyorlar. <laughs>
Orada zaten başka oturanlar falan da var yani.
Ve böyle <laughs> meze filan servisleri var.
Öğlen ciğeri. Yemeden uyanamam.
Ama Mardin'de de öyleydi. Diyarbakır'da sabah ciğer de öyleydi.
Her yerde öyle.
Her yerde. Dün, dün kadayıfçıda <laughs> kadayıf alacağız dedik. Dur ikram edeyim dedi. Ee, bir, biraz da şey yaptı dedik. Ha, şey yapalım şey. Yok abi dedim, dur servis açayım dedi. <laughs> Servis açtı. Kadayıfçıda.
Ya bura geniyi bana perverde adam böyle yaptı. Sen niye maske takıyorsun ya? Hayırdır dedi. <laughs> Düşün yani koca şehirde maske takan bir tek ben varım ya. Tatvan falan hiç inanmıyorum zaten. Normalde Tatvan falan korona biter de Tatvan yüzünden bitmiyor. Herkes dışarıda. Oralarda hiç yasak falan yok.
Ama bakın çok enteresan da bir şey söyleyeceğim. Güneydoğu'da şu anda hani Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre insan başına, yani nüfus başına en az oranda bu tarafta.
Evet.
Ama bir ara patlamıştı. Bir sebep de şey olabilir, yani önlem burada çok fazla alınmadığı için o dalga geldi, olacak olan oldu. Bir sürü bağışıklık mı oldu artık bilmiyorum ki o dönem Diyarbakır'da mesela şeyler dolmuş. Yani bizatihi konuştuğum e, sağlık ocağında çalışan şeylerden aciller ve solunum cihazları dolduğu için sağlık ocaklarında yatırmışlar. E, e, tabii ki yani o, orada vefatlar, kayıplar da oldu. Ama ondan dolayı şu anda yani önlem alan pek insan yok. Ama ona rağmen oran da çok düşük şu anda.
Ya biraz da dün konuştuğumuz gibi dün de dedi ya kışa doğu şey doğuya kış geldi o yüzden ilaç gelişim bitti diye. O da olabilir yani buralar.
Evet, insanlar daha evlerinde daha fazla artık.
Tabii canım mesela Hakkari'de yüzde dokuza kadar düşmüş çünkü kar tipi fırtına çıkamıyor insanlar yani.
Evet, evden zaten çıkamıyor insanlar. Biz şimdi ciğerimizi bekliyoruz. Ondan sonra Elazığ'a doğru gideceğiz. Ama Elazığ'a gitmeden önce Furkan'la biraz konuşacağız yolda. Bakalım Furkan Aras kimmiş? Biraz daha detaylı tanıyalım.
Devam ki.
Ciğerimizi yedik. Şimdi yola çıktık. Furkan Aras'la beraber kaos dolu yolculuğumuza devam ediyoruz Elazığ'a doğru.
Ama yol üzerinde şimdi ben sizlere Furkan'ı biraz tanıtmak istiyorum. Ee, esasında Furkan'ı değil de Furkan'ın şu anda yaptığı turu tanıtmak istiyorum. Ee, Furkan sen üç ay mı oldu?
Evet, bugün doksan ikinci gün falan olması lazım. üç ay geçti.
üç aydır adam kar kışın ortasında Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun köylerini geziyor. Merkezleri değil. Değil mi?
Evet, hiç böyle.
Köyleri. Yürüye yürüye, otostopla, beş parasız.
Evet. Yani yürümekten nefret ediyorum. Yürümekten daha nefret ettiğim bir şey varsa uzun yol yürümek. Uzun yol yürümekten daha nefret ettiğim bir şey varsa bir şey taşırken yürümek ve bu yirmi kilo sırt çanta. Ve daha sonrasında bir de merdiven falan çıkıyor. Bunlardan nefret etmeme rağmen bu pandemiden dolayı tüm köyleri neredeyse yürüdüm. Ama mükemmeldi. Şu an diyorum ya, arabada rahat oturamıyorum. Alışmamışım ki. Bir kapı arka.
Rahat oturamamanın sebebi başka. <laughs> Şimdi sen hayat tarzın esasında gezmek, otostopla gezmek, beş parasız sefil gezmek.
<laughs> Evet. Evet.
Belki <laughs> sadece Türkiye değil, otuz beş ülkeye mi gittin sen?
Hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor yani. otuz sekiz.
otuz sekiz ülkeye gittin. O otuz sekiz ülkede böyle sefil olarak mı gezdin?
Tabii. Ya Sefil mesela, yani Berkan çok iyi biliyorsun. Berkan'la biz kırk beş gün aynı <laughs>
Bizim kanalın Fit Gezgin'i editörü.
E, Fit Gezgin tanıtacak mısın arkadaşı?
Herkes tanıyor zaten ya. Fit Gezgin kanalının yüzde ellisi kamera önünde, yüzde ellisi kamera arkasında.
Adam mekan sahibi gibi duruyor yalnız.
Kameraman, editör, yönetmen.
aynı kartonda yattık kırk beş gün ya ve yani mesela artık o kadar alışmıştık ki ben tabela asmıştım yatarken. Dünyanın tüm sokaklarında uyumak benim hayalim, bana destek olur musunuz diye bir çanta koyduk. İnsanlar bana uyurken bile para atıyordu. Bukit Bintang'da, Malezya'nın tam merkezinde, Türkiye'nin İstiklali gibi düşün. Biz sabah ona kadar falan bir tarafta yatıyordum metronun. Daha sonrasında güneş vuruyordu. Kartonu kaldırıp karşı yola geçiyordum yani. kırk beş gün aynı yerde yaşadık. McDonald's'a ben camide box'larını falan yıkamıştım. McDonald's'ın sandalyelerine falan astım diye Berkan'la bizi kovdular. Dediler siz McDonald's'a giremezsiniz. Çünkü yani terliğim falan da yoktu. Habire sokakta yaşıyorum çıplak ayakla.
Otel terliğinde mi yoktu? <laughs>
Ya. <laughs> Ve yani e, temizlik görevlisi McDonald's'ı siliyor. Ben uyandıktan sonra lavaboya giriyorum McDonald's'a. Bastığım yerler hep çamurla, ben diyorlar yani Furkan'ın geldiği belli diye falan. Bayağı bir oralarda, Hindistan'da, Balkanlar'da iki buçuk ay sokakta yaşadım. Seviyorum yani, ben her zaman diyorum bu işten para kazanıyorum. Evet ama ben para için gezmedim. Ben gezdim, para ettim ve benim yaşam tarzı. Ben iki buçuk ay Balkanlar'da sokağa yat, sokakta yattıktan sonra Türkiye'ye döndüm. Evde böyle aile evinde güzel rahat yatan falan dedim, ben burada yatamam. Döşeğe sırtlandım, bahçeye yattım. Babam dedi ki oğlum sen manyak mısın, ne yapıyorsun? Dedim baba ben yıldızları izleyerek uyumaya alışmışım. Yani biraz uyum süreci. Dün yastığa sarılarak, yumuşak yastığa sarılarak yattım ya. Ben iki aydır döşeklerde yatıyorum yer yatağında yani.
Allah'tan bol bol vardı yastığımız.
Çok iyiydi yani. Yavaş yavaş da doğu bitiyor. Turumun sonuna geliyorum ama burayı çok özleyeceğim.
Şimdi onu soracağım sana. Köy köy gezdin.
Hı hı.
Benim adını hiç duymadığım köyleri gezdin. Ve çok enteresan hikayeler de biriktirdin.
Evet.
Yani e, İlhan abi Yasyaskle'ye gittin, ziyaret ettin.
Evet. <laughs> Sen benim canımsın abi.
Yes, yes, gidi.
Gırnavuz cinleri miydi ziyaret etti?
Evet, Gırnavaz cinleri.
Gırnavaz cinleri, Müslüman cinleri ziyaret etti.
Sonra Teymur amcaya gittim. yirmi yıldır saçını sakalını kesmemiş, köyden çıkmamış on yıl. Mesela ben Teymur amcayı ziyaret ettiğimde bu Bitlis Hizan'ın e, Kündis köyü. Kürtçe ismi Kündis, Türkçe ismi Yurt içi. Yani mesela tamamıyla sınır bir köy. O köyden sonra başka bir köy yok ve yıl iki bin yirmi bir, dışarısı eksi on yedi, eksi on sekizdi. Biz affedersiniz gecenin ikisinde üçünde elimizde ibrikle tuvalete gidiyorduk ama tuvalet yok. Daha bayıra gidiyorsun yani. Gerçekten böyle bir hayat olduğunu Türkiye'de hala aklıma gelmezdi ve maalesef o zamanlar yani ben hayattaki kibrimi, egomu, her yerde yatarım, her şeyi yerim şeyin de Hindistan, Mısır, böyle Filistin gibi zorlu ülkelerde o insanlar görükçe, gördükçe kaybetmiştim kibrimi, egomu falan. Bu insanların hala ülkemizde olması hem bende çok farklı farkındalıklar yarattı hem de haliyle çok da güzel bir deneyimler yaşattı yani.
İşte ben de oraya gelmek istiyordum işin esası muhabbeti açarken. Bu Doğu ve Güneydoğu Anadolu köyleri turun, yani senin koyduğun ismiyle iflastan sonraki tur, değil mi?
Evet, evet.
Ee, sana ne kattı? Ne öğrendin? Bize ne mesajlar veriyor senin bu turun?
Yani ben mesela insanların gözünde ben olabildiğince tüm kamera kayıtlarında mesela ben e, çok şükür evet bir iflas ettim ve büyük borcum var ama yine de ben e, yemek yiyebileceğim tüpüm, tavam, tencerem var. Bunların hepsinde yemek yiyebileceğim kadar bütçem vardı. Ona rağmen bu hep internette algı yaratıyorlar ya ya da söylüyorlar. Kapıyı çal ezbırçime'de nasıl tepki alacaksın? Ve ben bunu kasıtlı defalarca yaptım. Ya inanamazsınız.
Ezberçime açım yani, değil mi?
Evet, karnım aç demek ve Arapçada onu da öğrendim.
Karnım aç.
Cuan. Ya inanamazsınız. Gerçekten insanlar diyor sen Allah misafirsin. Bir ara tam Muş'ta o kadar kar var. Yemin billah olsun o kadar kar var yani, böyle hayat tamamen iflas bitmiş yani. Yürüyorum, biri böyle bağırıyor bana. Johnny, Johnny. Şöyle bir durdum. İki adım attım. Şşş, Johnny sana diyorum Johnny dedi böyle. Ya döndüm etrafıma bakıyorum. Diyor, diyor ki beni görmüyor musun? Baktığın apartman beşinci katına bak diyor. Baktım beşinci kattan adam beni ilk başta turist sanmış. Johnny Johnny diye bana sesleniyor. Diyor dışarısı soğuk diyor. Gel diyor yemek ye, bizde kal diyor. Çay iç diye. Ya düşün ben yoldan geçiyorum. Öyle insanlar.
Aha, polis bize de mi? Yok.
Devam ki. Devam. Ve çok algı yaratıyor. Maalesef ki e, diyorlar doğuda filan terör. Ya ben inanır mısınız? Hem askeriyede defalarca yattım. Ben askerlik yapmama rağmen koğuşta uyudum. Komutanlarla falan sohbet ettim. Telefon rehberimde Doğu'nun tüm komutanlar, uzman çavuşların telefonu var. Instagram'dan takipleşiyoruz. İnsanları çok iyi. Yani evet maalesef ki doksanlı doksan ikili yıllarda böyle bir terör olmuş ama insanlar da buranın sivil insan da e, çok zarar görmüş. O yüzden insanlar da bu algıyı onlar da kırmak istiyor ve gerçekten de öyle bir şey yok. İnsanlar çok misafirperver. Evet bazı problemleri var. Buralar insanları Ee, bazı konularda takılıp kalıyorlar. Yani benim mesela her şey okeylerdi ya bu küpe olmamış falan gibisinden. Bazı küçük detayları hala aşamamışlar ama insanlık anlamında misafirperver, halden anlama. Çünkü buranın insanı maalesef ki yıllar boyu ötekileştirilmiş, dışlaş, dışlanmış insanlar.
Furkan çok dağıtıyorsun. Dur toparlayayım.
Okey, okey.
<laughs> Bir, gerek Türk, gerek Kürt, gerek Arap köylülerin hepsi ve hatta bunun içerisine doğuda görevli askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz de dahil olmak üzere herkes çok misafirperver.
Çok iyi, çok iyi.
Nerede görürse hep evinde e, evinde ağırlamak istiyor, yemek yedirmek istiyor.
Tabii ya, ben çantamda bir ay otlu peynir taşıdım, yiyemedim.
Bu bir.
Hiç kimse yedirmiyor.
İki, iki, e, terör yok.
Mümkün değil, öyle bir şey yok.
Son derece güvenli.
Son derece ve çok iyi yani.
Köylere kadar.
Ha bak Diyarbakır'da şu an ne kadar geçmiş olduğunu gör.
Korucu olan köylere kadar.
Tabii, hepsi çok iyi.
Üç, maalesef bugün yine Diyarbakırlı arkadaşlarla da konuşmamızda geçti. E, tüm Türk halkı çok önyargılı ama Doğu bölgesindeki Türk halkı biraz daha fazla önyargılı.
Evet.
Bugün bunu hani ben aksini söylediğimde beni de e, ikna edecek şekilde Diyarbakırlı arkadaşlar şey yaptılar, e, izah ettiler.
Evet.
Sonra hak verdim. E, bu üç başka maddem var mı?
Yani ben bir de zorluklara gerçekten yani hava, ben mesela buradaki insanın halinden anlamak istiyordum. Yani bazı için mucize olan bazı için israf. Gerçekten İstanbul'da kar yağınca aa Galata Kulesi ne kadar güzel görünüyor derken burada şimdi hayat bitince yani bazen öyle bir durumlara geldim ki donma tehlikesi de geçirdim, hipotermi geçirdim, ambulans kurtardı ve insanların yani karda yürümesi gerekiyor.
Evet.
Bir yer çocukların okula gitmesi ya da insanların hayvanlarına gitmesi gerekiyor. Ya evinin otuz metre ötesindeki ahıra gitmek bile bu kadar zor olamazdı. Çünkü ben bel bölgeme kadar hiçbir zaman kara saplanmamıştım. Ve bu insanlar yani yerde yaklaşık yirmi santim kar var. Adam diyor ki ya bu daha bahardır. Böyle bir bahar olabilir mi yani?
Evet.
Çok keyifliydi yine de.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. <laughs>
<laughs> Önemli hakikaten bilgiler.
Evet.
Ee, bazı şeyler yaşanmadan öğrenilmiyor.
Evet.
Sen yaşadın. Biz senin kadar ders çıkartamayız bunlardan ama bir miktar kendi hissemize düştüğü kadarıyla inşallah derslerimizi almışızdır. Böyle kaos dolu turumuzu böyle bilgilendirici şekilde bitirmiş olalım.
Tamam. <laughs>
Diyarbakır videosu burada bitiyor.
Burada kaos yok vardı, lafını bölüyorum. Siz benim abi otelde kaldık yani. Sen ben biliyorum akşam saat dokuz olmuş.
<laughs>
Diyorum ki ben bu akşam nerede kalacağım? O otel manzaralarını biliyor. Ben ise kaloriferli camileri biliyorum. <laughs> Ben insan biliyorum.
Adam cami ehli ya.
O kayak yapmaya kar merkezlerine gidiyor. Bense hayatta kalacak bir yer arıyorum. O Webasto yakıyor, ben böyle ellerimi ovuşturuyorum karda. <laughs> Asıl kaos bizde.
Şimdi kayak merkezine sen gidiyorsun.
Evet.
Elazığ videosunda beraber inşallah kayağa da gideceğiz.
Evet.
Hazar Gölü'ne de gideceğiz. Çok güzel bir e, macera bizi bekliyor.
Evet.
Esas yani macera Elazığ'da.
Evet. Çünkü hayatımda ilk defa kayak yapacağım. Evet.
<laughs> Ve size zirveden ve zirveden yapacak.
Hiç kayak yapmadım. Evet. Adanalı biri olarak biz kar görmedik yani.
Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'i izlediniz. Lütfen aşağıda beğenilerinizle, yorumlarınızla bana destek olun. Furkan'ın kanalına abone olarak ona da beğeni ve yorum yaparak da lütfen ona da destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ah, jandarmaya geldik.
Uhu. Evet, kaos çılgın, çılgın.
Jandarma.
El fren çek.